Ya Resulallah dedi bir sahabi, kadınların bizim üzerimizde hakları nelerdir? İyi bir soru. Yani peygamberimize de sormuşlar. Ya Resulallah, biz hanımları nikahladığımızda onlara neler yapmak mükellefiyetindeyiz? Sorumluluğumuz nedir? Kadınların bizde ne hakkı vardır? Kadınların erkekler üzerindeki hakları. Bakınız, Allah Resulü diyor ki yediğiniz ölçüde yedirmek, kadının alacağı bu yani hakkı kocasının üzerinde. Giydiğiniz seviyede giydirmek, erkek kendine giyiyor. Hangi kalitede giyiyor? Diyelim ki ucuz elbise giyiyor. Niye? Maaşı öyle, tamam. Ama kendi gidiyor pahalı elbiseler alıyor. Hanıma gelince pazardan 10 liraya hırka alıyor. Yok bak Resulullah ne diyor? Kendi yediğinden yedirecek, kendi giydiğinden giydirecek, yüzlerine vurmamak. Yani bunu ister lafı yüzüne vurmak olarak anlayın, ister hanımı dövmek olarak anlayın. Yani ailesini dövmeyecek Müslüman. Kadının erkeği üzerindeki hakları. Yaptıkları işin ve kendilerinin çirkin olduğunu söylememek. Gördünüz mü? Hani bazen güzellik, çirkinlik herkese göre değişir ama yani zevkler ve renkler tartışılmaz diyorlar ya. Kim güzeldir, kim çirkindir, Allah kötü bir şey yaratmamıştır. Ama gözümüze işte hoş geliyor, hoş gelmiyor. Çirkin bulduğunuz hanımınızla nikahlandınız ama zaman zaman kadıncağızı küçük düşürüyorsun. Seni aldığıma şükret. Seni kim alacaktı? Gibi bazen cahillik oluyor ya, böyle kaba sözler söyleniyor zaman zaman duyuyoruz yani. Kardeşlerim işte bu haramdır. Bak Resulullah kadının hakkıdır, bunu söyleyemez diyor. Kadın yani erkek hanımına bunları söyleyemez diyor. Çirkin olduğunu söylememek ve kardeşlerim hanımının kocasının üzerindeki hakkı, erkek karısını yatağında yalnız bırakamaz. Yani herkesin çoluğu çocuğu var, ailesi var. Tutuyor adam, ben salonda yatacağım diyor. Kardeşlerim bunu diyor bak, böyle bir şey olsa bile bu işi sadece evinde yani kendi odasında yapar. Niye? Tartışmıştır, kırgındır. Bugün karşılıklı rıza ile ayrı yattılar. Bunu çocuklar bilmemeli. Çünkü o çocuklara yol olur bu.
Benim anam böyle yapıyordu der. Benim babam böyle yapıyordu der. Evliliği böyle bir şey zanneder çocuk. Kardeşlerim, ayrılık sevgiyi bitirir. Siz ayrı yattığınızda kendiniz rahat etmiş olabilirsiniz ama o anda hanımınız, o anda kocanız hangi duygularla sabahladı bilemezsiniz. Kafasında adam neler kurdu. Bu sefer başlıyor çürük çarık işler. Kardeşlerim, Müslüman bir aile birbirinden ayrılmaz. Bazen tutuyor, kızım diyor bırak gel diyor, 3 gün bizde kalırsın diyor. Kocasından izinsiz kaynana, kayınpeder kızını evine çağırması helal değildir. Kocasının izni olmadan o kadın da giderse günaha girer. Günahtır yani. Dolayısıyla evin, ailenin ayrılması ancak karşılıklı rıza ile der ki işte Mehmet bak sen şöyle şöyle annemgile gideyim, bak annem rahatsızlanmış, 2-3 gün evlerinin işini yapayım. Karşılıklı anlaşırsın. Ananın babanın çamaşırını yıkamak, onlarla 3-4 gün beraber olmak için karşılıklı anlayışlı olabilir bunlar. Ama karşılıklı rıza olmadan, eşinden izin almadan bir kadının, bir erkeğin kendi kendine bekarmış gibi davranması helal değildir. Ya Resulallah dedi bir sahabi, kadınların bizim üzerimizde hakları nelerdir? İyi bir soru. Yani peygamberimize de sormuşlar. Ya Resulallah, biz hanımları nikahladığımızda onlara neler yapmak mükellefiyetindeyiz? Sorumluluğumuz nedir? Kadınların bizde ne hakkı vardır? Kadınların erkekler üzerindeki hakları. Bakınız, Allah Resulü diyor ki yediğiniz ölçüde yedirmek, kadının alacağı bu yani hakkı kocasının üzerinde. Giydiğiniz seviyede giydirmek, erkek kendine giyiyor, hangi kalitede giyiyor? Diyelim ki ucuz elbise giyiyor. Niye? Maaşı öyle, tamam. Ama kendi gidiyor pahalı elbiseler alıyor. Hanıma gelince pazardan 10 liraya hırka alıyor. Yok bak Resulullah ne diyor? Kendi yediğinden yedirecek, kendi giydiğinden giydirecek, yüzlerine vurmamak. Yani bunu ister lafı yüzüne vurmak olarak anlayın, ister hanımı dövmek olarak anlayın. Yani ailesini dövmeyecek Müslüman. Kadının erkeği üzerindeki hakları. Yaptıkları işin ve kendilerinin çirkin olduğunu söylememek. Gördünüz mü? Hani bazen güzellik, çirkinlik herkese göre değişir ama yani zevkler ve renkler tartışılmaz diyorlar ya. Kim güzeldir, kim çirkindir, Allah kötü bir şey yaratmamıştır. Ama gözümüze işte hoş geliyor, hoş gelmiyor. Çirkin bulduğunuz hanımınızla nikahlandınız ama Zaman zaman kadıncağızı küçük düşürüyorsun. Seni aldığıma şükret. Seni kim alacaktı? Gibi bazen cahillik oluyor ya, böyle kaba sözler söyleniyor zaman zaman, duyuyoruz yani. Kardeşlerim işte bu haramdır. Bak Resulullah kadının hakkıdır, bunu söyleyemez diyor. Kadın yani erkek hanımına bunları söyleyemez diyor. Çirkin olduğunu söylememek ve kardeşlerim hanımının kocasının üzerindeki hakkı, erkek karısını yatağında yalnız bırakamaz. Yani herkesin çoluğu çocuğu var, ailesi var. Tutuyor adam, ben salonda yatacağım diyor. Kardeşlerim bunu diyor bak, böyle bir şey olsa bile bu işi sadece evinde, yani kendi odasında yapar. Niye? Tartışmıştır, kırgındır. Bugün karşılıklı rıza ile ayrı yattılar. Bunu çocuklar bilmemeli. Çünkü o çocuklara yol olur bu. Benim anam böyle yapıyordu der. Benim babam böyle yapıyordu der. Evliliği böyle bir şey zanneder çocuk. Kardeşlerim, ayrılık sevgiyi bitirir. Siz ayrı yattığınızda kendiniz rahat etmiş olabilirsiniz ama o anda hanımınız, o anda kocanız hangi duygularla sabahladı bilemezsiniz. Kafasında adam neler kurdu. Bu sefer başlıyor çürük çarık işler. Kardeşlerim, Müslüman bir aile birbirinden ayrılmaz. Bazen tutuyor, kızım diyor bırak gel diyor, 3 gün bizde kalırsın diyor. Kocasından izinsiz kaynana, kayınpeder kızını evine çağırması helal değildir. Kocasının izni olmadan o kadın da giderse günaha girer. Günahtır yani. Dolayısıyla evin, ailenin ayrılması ancak karşılıklı rıza ile der ki işte Mehmet bak sen şöyle şöyle annemgile gideyim, bak annem rahatsızlanmış, 2-3 gün evlerinin işini yapayım. Karşılıklı anlaşırsın. Ananın babanın çamaşırını yıkamak, onlarla 3-4 gün beraber olmak için karşılıklı anlayışlı olabilir bunlar. Ama karşılıklı rıza olmadan, eşinden izin almadan bir kadının, bir erkeğin kendi kendine bekarmış gibi davranması helal değildir.